Falcı Anne'de size bir tarot kartı açılımı bakıyoruz. Burada bir mahkeme var. Durma, harekete geç. Kader de seninle birlikte gelecek. Burada eski acı hala oradadır, içinden duruyor. Ve bırakmış sanki kırık kalbin seni terk etti, hayat kırıklığı, acını inkar etme ama ona da esir de olma. İçindeki karışmış duygular, yani ruhunun sıcak soğuk ve bir gidip gelmesi duruluyor artık. Ve artık şifalanacaksın Allah'ın izniyle. Yani bir başlangıç, yeni bir işten gelen, yani bir ilişki değil. Kalbini yeniden açılıyorsun, yeniden güvenme, yeni de, yeniden doğma enerjisi görünüyor. Ve buradan şimdi iç işin hiç sönmedi. Karanlık zamanından hala küçük ama hala sarsılmaz bir e, durum yapıyor. Bu senin pusulan. Yani gerçekten yüzleşeceksiniz. Kendini kandırmayı bırak. Sanki şüpheyi kes artık, bağımlılığı bırak da. Bu senin cesaretin arkadaştır. Çözüm sizdedir. Yani bu tesadüf değil. Her şey dönüp dolaşacak, gene senin önüne gelecek. Gönlünün olma ve güven çok önemlidir. Kendini saklama devresi bitti. Çevrenden artık görünmen gerekiyor. Ve huzur geliyor aile içinden ve bir anne yaraları hepsi yumuşuyor, huzur buluyor ve dereler bereketler olur. Kendin değerini bilmelisiniz. Seni geri tutan yetersizlik korkusu var. Eski gölgeler e, çok bu kart net uyarıyor. İyi biri bir şey söylediği zaman içini sızlanması bir eski acı gibi. Bu yaralar açılıyor, eski yaralar açılıyor. Yani yapamazsın ama sen kim oluyorsun, kim dinler? Sen mutlu olamazsın, bir şey senin değil. Ve çocuktan yüklenmiş bir e, yani sanki küçükken başına ne gelmişse hissettiğin, bastırdığın her şey sanki kapıya dayanıyor. Beni gör artık. En kritik yerde ve biliyorsun bu kart ters gelmiş. Nettir yani uyanışını erteliyorsun. Bir şey seni çağırıyor ama sen cevap vermekle korkuyor. Kader kapı çalışıyor. Yani kapını çalıyor, sen geri sanki çeviriyorsun ve kendinize iyi.